Herkese merhabalar. Ahu Karaduman'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda hepinizin çok sevdiği, benim de çok sevdiğim Billur Kalkavan var. Şunu söylemek istiyorum başlarken, birçok ünlüyle video çekiyorum ama bu başka bir heyecan.
Niye?
Bilmiyorum ki Billur'la hani dostluğumuz var, sürekli birlikteyiz ama sizin de hissettiğiniz gibi bir duayen ve hani Billur Kalkavan yani hani insan gerçekten efsane, aynen.
<laughs> Arkadaşız biz. Ya. Efsane, efsane hayatım.
<laughs> O kadar hani şeyiz, birlikteyiz ama yine de bugün ayrı bir heyecanım var.
<laughs>
Hoş geldin kanalıma.
Çok güzelsin. Yerim seni, ahum benim.
Gerçekten <laughs> canım.
<laughs>
Ee, birlikteyiz. Bugün e, sizler için Billur Kalkavan'a sizin de merak ettiğiniz, zaten onun böyle dobra dobra, güzel güzel, hiç e, sakınmadan cevap verdiği harika sorularım var. Evet, hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Tam adınız, soyadınız.
Billur Kalkavan.
Nerelisin ve nerede büyüdün?
İstanbulluyum, İstanbul'da büyüdüm.
Doğma büyüme İstanbul.
Evet, babam da öyle, annem de öyle.
Caddeli misin?
Ee, yok, ben Beylerbeyi'nde doğdum ama beş yaşında caddeye geldim. Yani altmış yedi senesinden beri caddeliyim. Ya caddeliyim aslında yani. İlk beş senemi çok hatırlamadığımı da varsayarsak.
Cadde deyince zaten Bağdat Caddesi eşittir Billur Kalkavan.
<laughs> Evet. Bir de şimdi çok komik. Karşıdayım mesela ya da herhangi bir şehirdeyim. Ben caddeliyim diyorum soranlara. Ama öyle deyince herkes biliyor.
Hangi cadde? Değil mi?
Çünkü Bağdat Caddesi'nin adı cadde.
Hayır.
Yani Bağdat'ı demene bile gerek yok.
Aynen öyle.
<laughs>
Evet. Ee, en sevdiğin huyun ve en sevmediğin huyun.
En sevdiğim huyum mu? Bir sürü huyum var ya. Ben kendimi çok çok seviyorum. Her şeye karşı, canlıya karşı merhametli olmamı, huysuz olmamı da hiç sevmiyorum.
O da artık olsun yani, o kadar yani.
Ay ama yani yanımda bulunmak istemezse söylenirim çünkü.
<laughs>
En sevmediğim huyum vır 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 vır. O sinirlendiğim şeyi atlatana kadar söylenirim. Allah yanımdakine sabır versin.
Ama çabuk unutuyorsun. Yani hemen böyle ha ha.
Hemen hemen beş dakikası bir kedi gördüğüm anda her şey biter. Buğra öyle diyormuş.
Böyle sen söylenirken çünkü ben ona şey yapıyorum hani aa Billur şöyle mi falan dediğimde hemen onu şey uzatmıyorsun yani.
<laughs> Bitiyor bitiyor hemen bitiyor. Yok hayır uzatmam da ama huysuzum yani.
Aynen.
<laughs>
Karşı cinste en sevdiğin isim.
Baran ismini çok severim.
Baran.
Ee, Kürt erkek isimlerini çok seviyorum.
Hmm.
E, B'li başlayan isimleri çok seviyorum. Ben zaten Billur'um, sevgilim Buğra.
Buğra.
Evet, o Berk Buğra bir de.
Ha.
B'li isimleri çok seviyorum nedense. Kendim öyle olduğum için bilmiyorum ama Baran ismini çok e, seksi de buluyorum aynı zamanda.
Evet, güzel bir isim, aynen. Evet, en büyük başarım dediğin şey.
Oo, mutlu olmak. Bence bir insanın en büyük başarısı hayatta kendini mutlu edebilmektir. Para kazanmak, iyi işte çalışmak değil.
Her koşulda mutlu olmak.
Evet. Ben mutlu bir tipim. Bence en büyük başarım o.
Etrafındakileri mutlu ediyor musun?
Bilmem, etrafımdakilere <laughs> sormak lazım. Mutsuz ettiğim de oluyordur.
Yani o mutluluğun bulaşıcı mı?
Aa, bulaşıcıdır tabii canım. Yani şimdi hani etrafımda dediğin en çok Buğra var etrafımda. Buğra'ya baktığımızda o da mutlu. Ederim ederim ama en çok hayvanları mutlu ettiğimi düşünüyorum.
Peki şeye tahammülün var mı? Böyle hani, e, mutsuz uyanan ve kendi içinde mutsuz olan insanlara tahammül edebiliyor musun?
E, hayatımda tutmuyorum öyle insanları. Çünkü kendine de sıkıntı veriyor, bana da sıkıntı veriyor. Ben insanların, bak hayat çok kısa, gerçi kısa değil ama çok çabuk geçiyor. Zaman çok hızlı akıyor farkındaysan.
Aslında çok uzun, güzel, dolu dolu yaşadığını, kıymet bildirimi.
Güzel ama şöyle bir şey mesela işte zamanın ne kadar göreceli olduğunu nerede yaşadığınla çok iyi anlayabilirsin. Bir keresinde Kenya'ya gitmiştim. Hayat o kadar yavaş ki gün bitmek bilmiyor. Burada Allah'ım akşam olsun filan dediğim günler olmuştu. Yani geçmiyor gibi. Çünkü herkes ağır, hiçbir şey yok etrafta.
Yapacak bir şey yok.
Burada sabah uyanıyoruz, akşam olmuş hiçbir şey yapamadan.
Evde bile geçiyor burada. Çok enteresan yani.
Geçiyor, evet. Onun için de kendinizi mutsuz eden insanlardan, olaylardan, e, televizyon mutsuz mu ediyor?
Uzak dur.
Seyretme. Ben mesela hiç haber seyretmem. Hiçbir gazeteyi okumam.
Ben de.
Felaketlerle ilgili şeyleri çok dinlemem. Hayvanlara yapılan şeylerle ilgili çok fazla bir şey duymak ve görmek istemiyorum. Çare olabileceğim kadar mutsuzluğa e, katlanırım.
Hı hı.
Çünkü ona çare olurum ama olamayınca çare içimde taşıyorum. Yazık, bana yazık.
Hayatta en büyük pişmanlığın.
Of, çok pişmanlığım var ya hayatta. Şöyle bir şey hani e, önemli konularda yok. Ama işlerle ilgili bir sürü pişmanlıklarım var. İşte keşke şunu kabul etseydim de böyle olsaydı da bilmem neydi filan gibi. Zaten o pişmanlıklar bizi büyütüyor, e, olgunlaştırıyor.
Kesinlikle.
Şeye inanmıyorum ben. Hiçbir pişmanlığım yok filan. Öyle bir hayat olamaz. Keşkelerle dolu hayat yani.
Deneyim, den-, deneyimle zaten süreci yönetiyorsun.
Uzatmayacaksın ama o keşkeyi. Şimdi oturup da on yıl önce yapamadığın bir şeye uzatırsan zaten e, zararlı oluyor.
Çok keşke der misin? Hani ah bunu keşke böyle yapsam.
Hiç demem, hiç demem. Çok kararlı biriyimdir çünkü. Kararlarımın da arkasında durmayı severim. Ama var pişmanlıklarım ama öyle hani çocuk doğurmamak falan değil, o cevabı benden alamazsınız.
Yanlışsa da senin kararın sonuçta.
Çok göbek atıyorum her gün doğurmadığım için hatta yani.
İsteseydin doğururdun zaten bu kadar yani.
Ha ya da evlenmedim filan, hani öyle bir cevap değil. Şöyle bir pişmanlığım var. Geriye bakıp düşündüğümde kariyerime biraz daha önem verebilirdim.
Hmm.
Ama ben aşka, meşke, eğlenceye çok önem verdim.
O da kendi deneyimin sonuçta yani.
O da benim hayat şeyim zaten, <laughs> karakterim.
Aynen öyle.
Hani çok mantıklı düşündüğümde öyle bir cevap çıkıyor.
İlk görüşte aşka inanır mısın?
Hayır. İlk görüşte şehvete inanırım. Aşk çünkü zamanla oluşan bir şeydir. Biz ilk görüşte birbirimizi istemeyi şehvet o.
O içinin gıdıklanması ne?
Zaten üremek e, için de şehvete ihtiyaç var. Onun için biz birbirimizi ilk gördüğümüzde beğeniyorsak o birlikte olma isteği, şehvet, aşk tanıyarak gelişen bir şeydir. Huyunu suyunu bilerek öyle ilk görüşte aşk çok aşırı romantiklerin inandığı bir şey. Ben öyle biri değilim.
Romantik değilsin aslında ama aşk kadını mısın?
Hiç değilim. Yani bilmiyorum, aşk kadını ne demek ona göre. Hani o kadar çok insan röportajlarında ben aşk kadınıyım dedi ki o kadınlara bakınca kendimi hiç benzetemedim.
Yani
Onun için onun cevabını çok bilmiyorum.
hani bence aşk kadını ne demek? İşte tutkuyla karşı tarafı sevmek ve heh,
Öyleyim. Bir de yani hiçbir zaman bir erkekte bir paraya, mala, mülke, arabaya, bilmem neye bakmışlığım yoktur yani.
değil.
O insan nasıl bir insan diye bakarım hep.
E bence böyle insanlar hani e, karşı tarafın böyle kaşına gözüne ya hala yirmi yıl geçse de hayran hayran bakmak bence aşk kadını ve aşkı devam ettirmek değil mi?
O zaman aşk kadını oluyorsundur büyük ihtimal. Öyle. Biz Buğra'yla hala birbirimize öyle bakıyoruz. Bana her gün çok güzelsin diyor mesela.
Sanki yeni tanışmış gibi.
Kendimi hiç güzel görmediğim günlerde bile.
O da çok yakışıklı yalnız ya.
Ee, evet değil mi? Ben de onu inceliyorum.
Gerçekten. Buğra bizim merkeze bir geliyor kızlar böyle. <laughs> Herkes.
<laughs> Çok tatlı ya, müthiş adam.
<laughs> Yani evet.
Gerçekten ben mesela Buğra'yla ilk biz on iki senedir beraberiz. İlk tanıştığımızda e, diyordum ki sen dünyanın en mükemmel erkeğisin diyordum. Bana diyordu ki kadınların yüzde doksanı bunu bana söylemez şu anda.
Ne güzel bir şey.
Çünkü yeterli zenginlikte değilim diyordu.
Değilim.
Onun ruhunu görmek önemli olan. Zenginlik zaten para zenginliği elde edilir yani.
Burcun ne?
Akrep. Yükselenim koç. Yani çok kötü bir karışımım. Bir gün birisi bana sormuş iyi mi dedi. Hayır çok kötü ama ben iyi bir insanım dedim. <laughs> İki Marslıyım ben. E, ikisinin de yöneticisi Mars. Mars zaten e, savaş ve aşk ve cinsellik gezegenidir.
Hmm.
Onun için yani benim aslında doğum amacım da, dünyaya gelme amacım da insanları cinsel konularda eğitmek ve e, şey yapmak var.
Hmm. Ne kadar doğru.
Rahatlatmak var. İnşallah başarırım.
Evet, daha da bence daha çok ulaşmak lazım.
Ne için geldiysem evet. Şimdi yaş aldıkça yapmak daha kolay.
Evet.
Niye? Şimdi ben yirmi yaşında bu işleri yapıyor olsam sapık olurdum milletin gözünde.
Yapsaydım. Aynen.
İşte bak kıza bak yirmi yaşında.
Hala bile izleyip aynı ayıp diyenler.
Ya var ama geç artık, yani büyüdüğüm için artık dediklerim daha ciddiye alınıyor.
Artık.
Daha saygın bir yere koyuyor insanlar kafalarında beni. Çünkü Türk insanının büyük insana inanmak gibi de bir eğilimi vardır. Biliyorsun mecliste de genç istemeyiz, bilmem nerede genç istemeyiz.
Tamam, şimdi kıvamında dediklerini dinleyebiliriz şeklinde.
Ha evet ama tabii ki bu konuda tecrübe de gerekiyor. Benim de çok ilişki ve cinsellik tecrübem var. Artık bunları aktarıp kadınlara E, kurs, kursum var işte, ilişki kursum var.
Aynen. Kadınları biraz aydınlatmak gerekiyor.
E, sana göre biri var diye.
Çok güzel. Nasıl oluyor?
Online çok güzel oluyor.
Hı hı.
Beşincisini açtım geçenlerde. E, elli ile yüz arası kadın katılıyor her seferinde. Haftada bir gün iki saat. Ben kendi tecrübelerimi anlatıyorum. Hayat görüşümü. E, bugüne kadar yaptığım cinsel sağlık olsun, başka programlardan olsun duyduklarım, uzmanlardan öğrendiklerim, cinsellikçilerden hayata nasıl bakmamız gerektiği, ilişki nasıl yaşanır.
Herkesin senin hikayenden bir şeyi var hayatında.
Çünkü biz o kadar bilgisiziz ki Ahucuğum. Doğuyorsun, ilkokula başlıyorsun, kız kıza oturtuyorlar, oğlan oğlana oturtuyorlar. Ortaokulda yine karıştırmıyorlar. Lisede yine sonra başlıyor sana ekilenler. Ayıp, yasak, günah. Erkekler şöyledir, erkekleri kötüle, kötüle, kötüle. Erkek sanki bir canavar.
E bir kere babanı annen kötülüyor zaten. Her şeyi boş ver.
Yani e şimdi ben çok seven bir anne babanın çocuğuyum birbirlerini.
<laughs> Öyle mi?
Annem bize çocukken derdi ki tabii ki sizi doğurdum, çok seviyorum, çocuklarımsınız ama babanız başka derdi.
Hmm, ne güzel.
Ben de hep zannederdim ki anneler aslında en çok kocalarını sonra çocuklarını sever ve bana çok mantıklı geliyordu.
Kocalarını sever.
Çünkü çocuk bir gün gidecek.
Evet.
Sen aracısın, onu dünyaya getirdin.
Kalıcı olan o.
Sen sahibi şimdi Duru'nun sahibi misin?
Değilim kesinlikle.
Aracı oldun o ruhun dünyaya gelmesine. En iyi şekilde bakacaksın, sonra hayata salacaksın.
Yemek yemeyi sever misin?
Hmm.
Az ve öz.
Zorla yani şöyle eskiden severdim. Sonra baktım ki yemek yemeyi seversem tombul olacağım. Beynimi ayarladım. seksen beş senesinde bir kere diyet yaptım. Sonra hep aynı kiloda kaldım. Yemeği doymak için yiyorum. Yani çok böyle bir sofralarda oturayım iki saatlerce böyle filan çok sıkılırım.
Çay insanı mısın, kahve insanı mı?
Kahve. Bayılırım. Ama şey, e, süz, e, filtre kahve seviyorum sadece.
Türk kahvesi.
E işte bak bir tane içtim. Ben ayda bir tane falan içiyorum.
Estetiğin var mı?
Tabii ki de. Ama şöyle yani yüzümü değiştirmek için değil, gençleştirmek için var. Göz kapaklarım yapıldı. Ondan sonra e, botoks yaptım.
Dudaklarını çok soruyorlardır, değil mi?
Dudağım benim kendi dudağım. Bak otuz sene önceki resmime aynı.
Muhteşem ama o kadar çok senin dudağının resmiyle gelen var ki.
Bir de her gün şişiriyor diyor. Gerçekten mi?
İnanılmaz.
Dudaklarım güzel.
Tam yani tam kıvamında.
Zaten bak yumuşacık konuşurken hareket ediyor.
Evet.
Şimdi böyle konuşuyor artık herkes dudaklardan dolayı şişirtip şişirtip. Şeyler var işte botoks, motoks, işte bu e, önümüzdeki Şubat'ta şu göz altlarımı yaptırmayı düşünüyorum. Bir de şu gıdımı yaptıracağım. Onu böyle çok güzel kulak arkasından topluyorlar.
Hı hı.
Öyle ufak tefek şeylerle geciktiriyoruz ha.
Hiç belli belirsiz, aynen gecikmesi için.
De- değişmeyi sevmiyorum.
Ufak dokunuşlar.
Bazı kadınlar başka biri oluyor ya.
Aynen birbirine benziyor zaten.
Ben istemiyorum öyle.
Dans etmeyi sever misin?
Severdim yani müzik duyduğunda artık dans edecek bir yer de yok ki.
Aynen.
Evde bazen ediyoruz işte burayla.
Heyecan verici bir haber aldığında, bir olay yaşadığında aradığın ilk kişi kim?
Buğra.
Birbirimize yetiştiririz hemen duyduğumuz her şeyi.
Ne güzel. İyi bir aşçı mısın?
Evet. Zeytinyağlıları çok güzel yapıyor.
Hmm.
İyi bir aşçıyım şöyle şimdi benden çok ağdalı işte perde pilavı içi bilmem ne filan beklemeyin yani, öyle yemekler bilmem. En çok zeytinyağlılar, salatalar çok çeşitli yaparım.
Oh.
Ee, bir de beyaz eti çok severim ben. Ee, yaptığım şeyler lezzetli.
Rüya görüyor musun?
Tabii.
Hatırlıyor musun?
Bazen çok net hatırlıyorum, bazen uyandığım anda unutuyorum. Aslında not alın rüyalarınızı diyorlar.
Hı, evet.
Onu yapmaya üşeniyorum ama çok ilginç rüyalar görüyorum.
Keşke yapabilecek kadar yetenekli olsaydım dediğin bir şey var mı?
Enstrüman çalmak. Çok isterdim bir enstrüman çalabilmek. Ama müzik kulağım hiç yok gibi bir şey.
Sesin güzel mi?
İşte böyle duyduğun gibi pek sanmıyorum.
Hayır, şarkıda.
Yok değil.
<laughs>
Şimdi benim sesim çok eğitimsiz bir ses ve çok yanlış kullanıldığı için çok gırtlaktan kullanıyorum ben. Benim ses tellerimdeki nodülleri görsen korkarsın. Bir gün ses e, bir kulak burun boğazcıya gitmiştim. Adam bana kitabı açıp bakın Billur Hanım normalde ses telleri böyledir sizinkiler böyle diye iki resim gösterdiydi. Alakası yok yani. Yapalım dedi. Strip yapıyorlar. E, yani temizliyorlar ses tellerini. Ama sesiniz incelir dedi.
Ama senin sesin zaten.
Ben de çocukken de böyleydi benim sesim.
Aynen.
Kalındı yani. Onun için
Ya ben bazen sokakta işte yürürken arkadan duyuyorum sesini, bekliyorum.
ha evet hep dönüp bakarlar bana. <laughs> Ee, çok çok karakteristik, çok tanınan bir ses.
Aynen. Evet.
Ben memnunum ama şarkı söylemeyeyim bence. Ne olur ne olmaz.
Yani. En sevdiğin erkek müzisyen?
Türkiye'de mi? Mazhar Fuat Özkan'ı severim en çok. Üç erkek.
Yabancı? Üç erkek.
Ee, benim müzik şeyim çok yok merakım. Yani seksenlerin müziklerini çok severim. seksenlerin gruplarını çok severim. Şimdi de şeyleri seviyorum. Türk raplerini seviyorum.
Hmm, çok iyi değil mi?
Çok güzel rap yapıyorlar. Ama çok isim bilmiyorum yani.
Gece insanı mısın, gündüz insanı mı?
İkisi de. Ama daha çok gündüzü severim.
Nasıl?
Az uyuyorum. Ee, gece oturmayı da seviyorum ama gündüzü çok severim. Denizi, güneşi, gündüz her şeyi görmeyi.
Yaz kadınısın o zaman.
Yazı çok seviyorum. Çocukken kışın hatta çok mutsuz olurdum. Şimdi artık kabul etmeyi öğrendim ama giyinmeyi sevmiyorum. Ay, yaz baksana ne güzel yemyeşil ağaçlar.
Aynen öyle.
Onun için yaz daha güzel.
Üstüne bir şey al hemen çık.
Değil mi? Sen zaten yaz kadınısın. Ben Kasım doğumluyum ama yaz
Aynen tabii canım. <laughs> Peki nasıl bu kadar enerjik olabiliyorsun? Ne seni bu kadar enerjik yapıyor?
onu bilmiyorum. Gerçekten çünkü enerjim acayip yüksek. Mesela insanlar da çok etkileniyor sokaklarda falan konuştuğum zaman hep böyle neşeli, dışa dönük bir enerjim var.
Evet.
Bazen kontrolsüz olabiliyor mu?
Çok mu az mutsuz olurum. Yok, hayır.
Onu kontrol.
Artık bu yaşta da yani.
En e, sevdiğin çocukluk anın?
Uf. Annem beni e, her sene on beş günlük şeyde kışın on beş gün Londra'ya götürürdü. Onu çok severdim. Annemle gezmeyi, ikimiz giderdik. E, böyle bir apart otel gibi bir şey tutardı. Ben yani diyeyim ki sana beş yaşından belki on, on bir, on iki yaşına kadar götürmüştür. Beraber gezerdik, alışverişe giderdik. O geceleri mesela giderdi arkadaşlarıyla, ben tek başına otururdum. Böyle aklı başında bir tiptim ben. Sonradan sapıttım. <laughs> Benim ay burcum Oğlak, ay burcu Oğlak insanlar olgun doğup sonra çocuklaşırlarmış.
İnanmıyorum.
Ben böyle büyük, küçükken büyük gibiydim, şimdi küçük gibiyim.
Küçük gibi.
Buğra bazen bakıp bana kim büyük belli değil diyor. Buğra çok olgundur çünkü.
En sevdiğin tatil yöresi?
Denizi güneşi olan her yeri severim hayatım.
Değil mi?
Palmiye ağacı olsun bana, güneş olsun. Bir de güzel deniz olsun, her yeri severim. Türkiye'nin her yeri çok güzel zaten. Onun için yani e, insan kendi ülkesini bilmeli, başka ülkeleri merak etmeden diyorum.
Aynen öyle.
Daha görecek çok yer var kendi ülkemde de.
Gezdin mi Türkiye'yi çok?
Kendi ülkemde sorarsan Bodrum'u eskiden çok severdim. Artık o kadar sevmiyorum.
Çeşme?
Çeşme'yi seviyorum. Alaçatı'nın, yani Alaçatı tabii içerlek olduğu için e, akşamları falan güzel oluyor. Karadeniz'i görmedim.
Hmm. Aa, ben de çok görmek istiyorum.
Karadeniz'i, Batum'a gitmek istiyorum. Bir de çok güzelmiş. Annem anlattı geçen gün. Çok e, sahili falan çok güzelmiş. Kilyos'u çok seviyorum ben. İstanbul'da hep Kilyos'a gidiyorum denize girmeye.
Şöyle bir kadın grubu kursak birlikte Batum'a gitsek.
Gidelim.
Valla.
Olur. Batum harikaymış. Bir de orada otelci arkadaşlarım da var. Gidebiliriz her an. Gel de bana sadece. Kendi kimliğinle giriyormuşsun çünkü.
Aa, ne güzel.
Türk kimliğiyle yani.
Spor yapıyor musun?
Şu ara değil ama genelde yaparım.
Yıllarca çok yaptın zaten yani.
Evet. İşte şimdi artık kısa, yani yumuşamamak için yapmam gerekiyor ama bu pandemiden beri hiçbir şey yapmadım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Bitti mi sorular?
Evet bitti. Beni kırmadın.
Aa, daha olsaydı.
<laughs> Değil mi? Güzeldi. Yine yaparız.
<laughs>
İkinci parti çekeriz. Cinsellik konuşuruz.
Ben teşekkür ederim.
Lütfen bu videonun altına yazın. Billur Kalkavan'la neyi konuşmak istiyorsunuz? Ne sormak istiyorsunuz?
Aa, vallahi konuşalım.
Ara ara biz böyle, ben heyecanlansam da <laughs> çok keyifli.
Yok, heyecanlanmayız canım. <laughs>
Sizin için Billur'u ikna ederim ve güzel videolar çekeriz.
Çekelim tabii.
Astrolojide konuşuruz. Buğra'yı da çağırırız.
Buğra'yı çağır. Buğra'yı astrolojiden ben anlamam o kadar.
Aynen öyle. O yüzden bu videonun altına lütfen e, duymak istediklerinizi, sorularınızı yazın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Videomu, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen e, beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de kimi görmek istiyorsanız, nasıl bir sohbet etmemizi istiyorsanız, nasıl konular, konuklar istiyorsanız videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim.